Selamlar, hoş geldiniz. Ben Ömer Coşkun. Adobe geçtiğimiz günlerde Photoshop'a efsane bir güncelleme getirdi. Generative Fill yani üretken dolgu özelliği. Bu özellik Adobe Firefly yapay zekasını kullanarak Photoshop içerisinde inanılmaz şekilde fotoğrafları manipüle edip değiştirmemizi sağlıyor. Önceki videomda Adobe Firefly'ı anlatmıştım. Hangi özelliklerin olduğu, neler yapabildiğimizi detaylıca göstermiştim. Hatta Generative Fill özelliği orada da şu anda mevcut. Ondan da bahsetmiştim. Fakat Photoshop içerisinde geldikten sonra Generative Fill yani üretken dolgu özelliği başka bir boyut haline geldi. İnanılmaz şeyler yapabiliyoruz. Şimdi hep birlikte Photoshop'a yeni gelen özelliği inceleyelim ve neler yapabildiğini görelim. Şimdi Photoshop'ta bu özelliğe nasıl ulaşacağız onu sizlere anlatacağım. İlk önce Adobe Firefly'in sitesine gidiyoruz ve burada giriş yapmamız gerekiyor. Bu yeterli. Giriş yaptıktan sonra Photoshop'un beta versiyonuna ulaşabiliriz. Daha sonra Adobe'nin Creative Cloud dediğimiz masaüstü uygulamasına geliyoruz. Buradan uygulamalar diyoruz. Uygulamalar içerisinde ise beta uygulamaları, beta uygulamalarında ise Photoshop Beta'yı indirebilirsiniz. Bu şekilde Photoshop'un yeni gelen özelliğini kullanmış ve denemiş olacağız. Bu arada Photoshop'un bu özelliğine ulaşabilmemiz için bir Creative Cloud hesabımızın olması gerekiyor. İlk olarak Photoshop Beta'yı açtığımızda pencere bölümünde bağlamsal görev çubuğu denilen bölümü aktif etmeniz gerekiyor. Bu bağlamsal görev çubuğu yeni geldi Photoshop'a. Şu şekilde bir görünümü var. Buradan Photoshop içerisinde olan bazı özelliklere hızlıca ulaşabiliyoruz. Şimdi Generative Fill özelliği nasıl çalışıyor bunu hemen sizlere göstereyim. İlk önce fotoğraf içerisinde değiştirmek istediğimiz bölümü seçmemiz gerekiyor. Neyi kaldırmak istiyoruz ya da ne eklemek istiyoruz hangi bölüme, o bölümü seçmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Diyelim ki bu görseldeki dereyi kaldırmak istiyoruz. Hemen seçelim. Seçim aracı da kement aracıyla yapıyorum. İngilizcesi lasso tool. Kısa yolu ise L harfi. Şu şekilde seçimimizi yapalım. Seçtikten sonra üretken dolgu yani Generative Fill özelliği aktif oluyor. Şuraya bastığımızda artık yazacağımız metin ile istediğimiz şeyi buraya ekleyebiliriz, çıkarabiliriz. Şu an için yalnızca İngilizce dil desteği var. İlerleyen zamanlarda Türkçe dil desteği de gelecektir. Şimdi diyelim ki bu dereyi kaldırmak istiyoruz ve kaldırmak için sadece remove yazıyorum. Bakalım remove yazdıktan sonra ne değişecek? Bunlardan ikincisi bizim istediğimize çok yakın. Evet, inanılmaz. Sanki burada gerçekten dere yokmuş gibi bir fotoğraf ortaya çıktı. Diğer alternatife bakalım. Bu da çok güzel. Tamam. Diyelim ki şu arkadaki dağları daha farklı bir görünümde yapmak istiyoruz. Sadece dağ ekle diyorum. Bakalım ne çıkacak ortaya. Bambaşka bir dağ görüntüsü ortaya çıkardı. Bunda daha farklı. Bu çok iyi olmuş. Bu gerçekten çok iyi olmuş. Bir diğer özellik ise diyelim ki fotoğrafımızın boyutu bu şekilde. Fotoğrafımızın boyutunu artırmak istiyoruz. Bunun için tuvali yani kanvası büyütmemiz lazım. Kısa yolu ise C, kırpma aracı diye geçiyor. Bu açıldıktan sonra, aktif olduktan sonra istediğimiz tarafa doğru tuvali büyütelim. Bu şekil iyi. Şimdi normalde fotoğrafımızın görünümü bu şekildeydi. Şimdi bu fotoğrafı seçelim. Seçtikten sonra burada seçimi ters çevir diye bir özellik var. Bunu aktif ediyoruz. İlk seçim sonrası kalan yerleri seçiyor bu şekilde. Gene üretken dolgu diyorum ve hiçbir şey yazmadan sadece oluştur diyorum.
İnanılmaz bir şekilde büyüttü. Sanki fotoğraf böyleymiş gibi. Çok doğal bir şekilde bakın. Normalde ilk hali buydu. Şimdi bu. Gerçekten teknoloji inanılmaz bir yere gidiyor arkadaşlar. Özellikle tasarımcı arkadaşlarımız, yani bizler için durum kötü görünüyor. Fakat uyum sağlayacağız. Pes etmek yok. Her yeni gelen teknolojiye uyum sağlayarak onu nasıl geliştireceğimize bakacağız zamanla. Zamana ihtiyacımız var ama. Bu arada seçimden kaynaklı fotoğrafı büyüttükten sonra şurada bir boşluk kaldı. Bunu da şu şekilde düzeltiyoruz. Seçim aracına geliyoruz ve şurayı seçiyoruz. Üretken dolguya basıp oluştur dedikten sonra kalan boşluğu da yine fotoğrafa uygun bir şekilde düzeltiyor. Çölde çekilmiş bir fotoğraf. Bakalım bunu nasıl değiştirebileceğiz? İlk aklıma gelen şu boşluğa bir yol yapmak oldu. Deneyelim. Kement aracıyla seçtim. Buraya bir otoban ekle diyorum. Bakalım ne yapacak. Şu daha güzel görünüyor. Hatta uyum sağlamış. Tozlar gelmiş gibi sanki. Çok iyi. Bu kalsın bu şekilde. Devam edelim. Şu bölümü seçiyorum. Buraya Everest Dağı ekle diye bir prompt düştüm. Bakalım ne diyecek. Evet. Bu çok iyi olmuş. İnanılmaz. Şu kalsın. Devam edelim. Şu bölüme bir tane de bir sakura ağacı eklemek istiyorum. Japonların ünlü ağacı sakura ağacı. Niye aklıma o geldi bilmiyorum. Çok anime izlemekten olabilir. Yani bu çok iyi değil. Şu ilki daha güzel gibi. Hatta gölgelerini bile yapmış. Gayet güzel. Bu çubuğu bu şekilde buradan tutup sürükleyebiliyoruz. Ayrıca buradan derecelendirmemiz var. Diyelim ki sakura ağacı ekle dedikten sonra eğer bunu beğenmediysek burada beğen ya da beğenme tuşuna basabilirsiniz. Bu beta versiyonu olduğu için geri bildirim yapmış oluyoruz bu şekilde. Ayrıca şurada 3 noktaya bastığımızda çubuğu gizle, çubuk konumu sıfırla, raptiye çubuğu konumu gibi de bazı özellikler var. Devam edelim. Bu iki görsel Midjourney'de oluşturulmuş. İki farklı görseli seçip sanki tek bir fotoğrafmış gibi bir şey yapacağız ortaya. Bakalım ne çıkacak. Bunu bu şekilde seçiyorum. Bu arada fotoğrafın tamamını seçmiyorum. Çünkü eğer tamamını seçersem daha deminki örnekteki gibi kenarda boşluklar kalabilir. O yüzden seçimlerimizi birazcık içe doğru yapsak daha iyi oluyor. Shift'e basarak diğer seçimimi yapıyorum. Böylelikle iki farklı seçim oluyor ve seçimi ters çevir diyorum yine. Dedikten sonra üretken dolgu deyip oluştura basıyorum. Bakalım ne çıkaracak ortaya. Çok saçma bir görüntü gibi görünüyor başta ama direkt ilk baktığımızda gayet doğal, böyle bir şey varmış gibi de anlayabiliriz. Yani şu daha güzel. Evet, farklı varyasyonlar var. Yani gerçekten inanılmaz. İki farklı fotoğrafı sanki aynı ortamda çekilmiş gibi birleştirdi. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Devam edelim. Böyle bir ağaçlı yolumuz var. Şu görünen boşluğa yürüyüş yolu ekleyelim. Şöyle seçtim. Bakalım ortaya ne çıkacak. Evet. Şu çok iyi oldu. Gayet iyi. Bir de fotoğrafı büyütelim. C kısa yoluyla. Aynı şekilde seçiyoruz ve seçimi ters çevir diyorum. Seçimi ters çevirdikten sonra üretken dolgu yine oluştur diyoruz. Bakalım nasıl tamamlayacak görseli. Çok iyi. <laughs> Yani gerçekten inanılmaz iyi. Hatta şuraya şöyle seçelim. Buradan seçimimizi düzenleyelim. Buradan seçimi dönüştür seçeneğiyle seçimimizi düzenleyebiliriz. Birazcık buraya alalım şöyle. Shift tuşuna basarak biraz daha kısaltalım. Şunu da şöyle büyütelim. Tamam. Gayet iyi. Buraya bir köpek ekleyelim. Şu.
Yani şu bölüm belki birkaç farklı denemeyle daha iyi görünebilir. Uzaktan güzel görünüyor. Bir daha bir oluştur diyelim. Bu arada farklı farklı varyasyonları deneyebilirsiniz. Ne kadar oluştur dersek her seferinde 3 farklı varyasyonu bize sunuyor. Hangisi ise onu seçebiliriz. Evet, bu çok başarılı oldu mesela. Gayet doğal duruyor. Bu kötü. Hatta buna kötü puan verelim. Bu gayet iyi. Buna da iyi puan verelim. Bu görselde de abimize saç eklemeyi deneyelim. Bakalım ne çıkacak ortaya. Seçiyorum. Sadece saç ekle diyorum. Bakalım ne yapacak. Gayet iyi. Farklı varyasyonları deneyelim. Burada garip bir şey yapmış. Anlamadım ne yaptığını. Buna da kötü puan verelim. Evet, bu güzel. Bu da güzel. Şu kalsın bence. Evet. Devam edelim. Fotoğrafı büyütelim. Yine aynı şekilde görseli seçiyoruz. Tamamını seçmiyoruz. Seçimi ters çevir diyoruz. Bakalım ne çıkacak ortaya. Yani muhteşem bir şekilde fotoğrafı büyüttü ve değiştirdi. Bu arada her ürettiğimiz, her değiştirdiğimiz katman olarak buraya geliyor. Burada üretken katman 1 ve üretken katman 2 var. Buradan kapatıp ilk haliyle son hali arasındaki farkı görebiliriz. Fotoğraf nasıl değişmiş kıyaslama yapabiliriz. Kendi fotoğrafımı koydum. Bunda da bazı değişiklikler yapacağız. Şimdi hep birlikte neler yapabiliyoruz görelim. Şu mikrofonu kaldıralım mesela. Mikrofonu seçiyorum. Remove diyorum. Evet, şu gayet başarılı oldu. Sanki arkada bir kitaplık varmış da devam ediyormuş gibi gösterdi. Gayet iyi. Bakalım devam edelim. Başka neler yapacağız? Şu tabloyu kaldıralım. Yine remove diyorum. Devam edelim. Şu gölgenin tamamını seçip yine remove diyorum. İstediğimiz görseli elde edene kadar denemeye devam. Şu an gayet iyi oldu. Şurada ufak bir gölge kalmış. Onu da kaldırabiliriz ama devam edelim. Biz başka şeylere odaklanalım. Saçımı değiştireyim. Bakalım nasıl olacak. Yine serbest seçim aracıyla seçiyorum. Change hair dedim. Bakalım ne değişecek. Evet. Gerçekten neye göre değerlendiriyor bilmiyorum. Beni 50 yıl yaşlandırdı resmen. Add long hair diyelim. Bakalım ne yapacak şimdi. Yani hiç de long olmadı. Gayet short. Yani bu fena değil. <laughs> Bu kalsın. Deneye deneye artık bulacağız. Evet arkadaşlar, bugün Photoshop'a gelen efsanevi güncellemeyi denedik ve inceledik. Gerçekten inanılmaz. Bu arada sadece beta versiyonundayız. Yani geliştirilmeye devam ediyor. Tam sürüm çıktığında nasıl olacak, nasıl bitecek ben de bilmiyorum. Gerçekten teknoloji inanılmaz yerlere gidiyor. Bazı meslekler gelecekte yok olacak. Bazı yeni meslekler ortaya çıkacak. Bu belli oldu. Buna uyum sağlamamız lazım artık. Videoyu bitirmeden önce şundan da bahsetmek istiyorum. Photoshop beta içerisinde ürettiğimiz görseller ticari kullanıma kapalı. Ayrıca Photoshop bunu 18 yaşından küçüklerin de kullanımına izin vermiyor. Bunun haricinde Çin'de de kullanımı yasak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.